Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Yahya. Bugün sizlerle ne yapacağız? Maç yapacağız. Biliyorsunuz ben maç videolarını çok çekmem. Niye girmedi lan? Oyundan çıktı. Neyse. Arkadaşlar yani o kadar çok gelmeyecek maç videoları bu aralar. Bunu da size hatırlatmak isterim. Bilmeyenler için benim en son sevdiğim renk kırmızı ve mavi. O yüzden hep kırmızı formamızı aldım. Granada. Oha, yıldızın ya.
Lining up in a 4-4-2 formation.
Arka yaptı, geri veriyormuş gibi kandırdı, önüne verdi. Çakal, biz yemeyiz oğlum.
Going to go?
Suarez var adamda. Adamda Suarez var. Allah.
Really well Well cut out.
McLaren. Söneceğiz. Şimdi Humbo.
The referee has to do something about it.
Suarez'le Mendy Suarez'le şey arkadaş. Lionel Messi. Messi de vardır. Ay.
Finds his teammate.
Biz çok fena yeniliyoruz.
He's given the referee a decision to make here. That is a bad foul.
Arkadaşlar Messi varsa. Batez. Şimdi Humbo. Humbo nereye atıyorsun? O topu biz alırız kardeşim. Alamadık maalesef. Gol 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 vuru vuru şişu arkadaş. Lan koşsana, top boşta manyak.
Good distribution. He showed a bit too much to the opposition.
Şimdi aldım. İlerliyorum. Ya oka dikkat etmedim ya. Oka dikkat etmedim mi?
Poor tackle there.
Bilgisayardan oyun oynamak istiyorum ha. Ama olmuyor çünkü bilgisayarım kaldırmıyor arkadaşlar.
What a hit. That is a fantastic And there's a reason why he's the club's free kick.
Konuşurken gol yedik ya. Olacak şey değil kardeşim.
Executed set piece.
Konuşurken acaba nasıl gol yiyorum? Acaba ben hiç anlamıyorum. Ona eline alma, ona eline alma. Şimdi maçlara.
Oh, he must score. Oh, it's an
Gol! Bu kadar! 1-1!
Giving the goalkeeper no chance whatsoever.
Ah, golümüzü izleyelim arkadaşlar. Dörtten geri döndü içeri döndü. Gol yiyen yeri üstüne gol yer arkadaşlar. Bunu hiç kimse unutmasın.
It's back.
Al onu eline, al onu eline. Arkadaşlar, bu arada okuldaki maça sınıf arkadaşlarımız kazandı. Bu arada
Oh, determined challenge.
söylemek istiyorum.
Here's the shot. That's a safe piece of goalkeeping.
Söyledik zaten.
Lovely pass. It could be a chance here.
Offside. Hocam, tam gole giderken beni mi buldun lan? Konester aldın onu ama geri çarptı.
They have the ball again.
Neva.
And we're into stoppage time now.
Neva kız ismi kardeş. Bizlere göre kız ismi.
And it's half time then.
İngilizlere göre ne bilmiyorum acaba. Erkek ismi.
Hepsi buradan sadece
Ya reklam istemiyorum.
Dünya. Ana sayfadan sana özele tıkla. Sürpriz fırsatları beğendiğin markalardan indirimleri anında keşfet.
Arkadaşlar, niye reklamlar gibi Çünkü ben reklamlı oyun yüklüyorum. <sighs> Roblox oynamayı istiyorum ama.
We're back underway and all to play for in this second half.
Prro, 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 prro. Aga, pro, lafı, no, dribbling.
Good ball.
Bak gene Neva aldı topu ya. Nefret ediyorum Neva. Hadi maçlaran koş maç. Maç.
And out for the throw in.
Maç deme. Maç ağzıma almak istiyorum. Maçların ismini ağzıma almak hiç istemiyorum.
Good clean challenge.
Molina. Mavi balina yok. Yakında Suut Game videosu gelecek arkadaşlar. Suut Game. Suut
That's good link up play.
Ona verirsem hayırlısı.
Easy for the goalkeeper there.
No no. Direkt kalecinin üstüne. Dın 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 dın. Arkadaşlar, bir şeye bakıyordum, çok pardon. Konester hoş abiciğim. Hadi hadi Travis, adamın dibi Travis. Ya maçlar, senin enerjin çok güçlü, ihtiyacım var. Maçların koş.
Not a great challenge.
Allah'ım yarabbim. Çıldıracağım hakeme. Hakeme çıldıracağım. Neyse, söylemek istemiyorum. Arkadaşlar, hele videodayken hiç söylemek istemiyorum.
Goalkeeper Goalkeeper rolls it out.
Really well played.
Oyun benim pas vermediğim yerlere pas. Suarez orada. Suarez yere pas. Şimdi McLaren aldı. Mendy ilerliyor. Mendy. Sizde Suarez varsa bizde adamın dibi Mendy var. Benim en sevdiğim oyuncu Ronaldo. Ama Ronaldo'yu alamadım maalesef. Çünkü çok nadir bir oyuncu bu oyunda arkadaşlar. Ya Mendy niye? Bunu bana yapmayın sevdiğim oyuncum. Helal Ronaldo. Ya Mendy her zamanki yerine geç ya. Hadi Mendy. Mendy.
Well, 90 minutes couldn't separate these teams.
90 dakika uzatmalara gitmek istemiyorum. Oyun maçtan sizin için gideceğim lan.
One or two tired limbs out there. Time.
Sizin için gideceğim kardeşim uzatmalara. Bu golü sizin için atacağım dediğim an McLaren çok yavaş koşuyor.
The striker picks it up.
İş yapalım. Bir tane golü sizin için atacağım. Penaltılara gidelim mi siz söyleyin abi.
Oh, and dispossessed there.
Rakip daha hiç oynamadı ki adamın ayağına bir kere top gelmedi.
Mendy.
Hadi bu gol sizin için. Mendy vur.
That's a crack. Lovely.
Gol! 2-1.
Well, I think we're all looking forward to seeing that goal again. He was far out, but didn't put the player off.
Helal. Ben penaltılara gitmek
Fantastic finish.
Gol atın lan. İzin ver ya. Atın lan şu golü.
Stoppage time now.
Atmayın hatta. Teşekkürler. Uzatmayın. Kendi kaleme gol atacağım lan. Arkadaşlar. Penaltılara gitmek isteyenler için bu gol benden size gelsin. Kendi kaleme çok üzücü ama.
He can't quite believe it, nor can his teammates. He's put it in his own net.
Arkadaşlar bu çok üzücü bir haber. Ama ben gol atmasını biliyorum. O rakip olmasaydı ben o topu alır golümü atardım. Nemadan alırım ben o topu. Çünkü kız. Bunların takımında kız
Oh, that's well played.
Ben.
And the match will now be decided by penalties.
Maçın sonu 2-2 arkadaşlar.
To see which team comes out on top.
Arkadaşlar penaltılara geldik. Hiç sıkmak istemiyorum ama.
The keeper stopped it.
İyi ki çekmemişim oğlum.
The goal Comes out on top.
Hocam.
He gave the keeper the eyes and
Hayır.
He saved it.
Ama.
Oh, confidently taken and made no mistake putting it away.
Hocam. Bu ikisini atmam lazım. Hadi Konester.
Oh,
Helal Konester.
he could be seconds away from glory here.
Ay, bunu attırmam lazım.
And he scored to win the shootout.
Arkadaşlar. Kazandılar. Ben normalde hep kazanıyorum penaltıları da. Bu video bu kadarlık olsun arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.